Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Alper ÇEKÜÇ kanalının muhteşem izleyicilere hoş geldiniz. Bugün ahıra doğru gidiyorum. Bugün günlük vlog gibi bir şey yapayım dedim sizlere. Yoldayım, evi yanından çıktım, şu an gidiyor. Tertemiz, mis gibi hava. Kuş cıvıltılarının eşliğinde. Kuşlar ne güzel ötüyor arkadaşlar. Evet, gidelim şimdi. Bu arada arkadaşlar, görüyorum, bakıyorum, İzliyorsunuz sağ olun ama abone olmuyorsunuz. Abone olmak ücretsizdir. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimlerde o zil işaretini tıklarsanız ve tümünü seçerseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Mis gibi temiz hava. Karadeniz, bizim Karadeniz'in özelliği de bu. Ahıra gidiyorum şu anda. Gidiyorum. Hayvanları otlamaya salacağım. Sizlere bu güzel manzaraları da çekeyim dedim.
Arkadaşlar. Merkeze geldik. Geldik. Şimdi dur bakalım bir. Gidelim. Hayvanların yanında görüşürüz. Hayvanları boşlarken de neyse. Evet arkadaşlar. Herkes yatıyor şu anda. Bunları şimdi otlamaya çıkartacağım. Yatıyor şu anda herkes. Tek bizim fındık ayakta. Fındık. O da herhalde kızı kirazı emzirmek için kalkmış. Hadi bakalım. Kızlar, kalkmaya niyetiniz yok mu? Kalkmaya niyetiniz yok mu? Aferin, kalkın bakalım hadi. Hadi bakalım. Kirazı bir bakalım. Kiraz. Alttan temizleyeceğim arkadaşlar. Onları salınca. Kiraz. Piş, piş. Bana bak. Şşt, Kiraz. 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 <laughs> Arkadaşlar. Ama şunları bir boş diyeyim. O zaman görüşelim. Bu arada arkadaşlar, bu da kepçemiz. Namı değer. Yakışıklı. Ya seni ilk seni salacağım hadi. Hadi ilk seni salacağım. Şöyle şurasından çıkardım. Bir dakika oğlum, bekle. Bekle oğlum. Bekliyorsun. Aferin, bekliyorsun. Tamam, gidebilirsin. Hayır. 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 Hayır, oraya değil. Oraya değil. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kızımızı boşlayacağız. Dön. Dön bakayım. Boşlarken de size göstereyim dedim ya. Geç bakalım.
Dur bakalım, dur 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 dur. Hadi salacağım seni, hadi. Sen de gidebilirsin. Şimdi ala gözümüz. Sıra bu obur kızda. Bu obur kız arkadaşlar beni uğraştırıyor. Dur bakalım. Uğraştırma beni, hadi. Hadi. Hadi bakalım. Yavaş, sakin. Sakin. Sakin bir şekilde. En uslusu bu fındık kız. Ne oldu? Sen de mi çıkmak istiyorsun bugün? Öyle mi? Çıkarayım mı seni? Sen annen emdin mi? Bir dakika annesi. Dur bakalım emmiş mi? Yaklaş, yaklaş. Yaklaş kızım. Yaklaş kızım. Yaklaş kızım. Bir dakika. Oo, süt bırakmamış. Çoktan emmiş. Dur, sakin ol. Hop. Evet arkadaşlar. Zeytinimizi de salalım. Zeytin. Bakayım buraya. Yürü. Hadi. Koş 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 koş. Koş zeytin, koş koş koş. Aradan su içip gitmeyi bakıyorsun sen. Susadın mı fındık? Ah fındık. Piş, piş. Fındık, fındık. Hadi. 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 Bak ağza bak. O da gitmek istiyormuş ama annene emersin sen, olmaz. Şşt, yürü. Hadi. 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 Hadi bakalım, gidin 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 hadi. Hadi hadi hadi. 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 Çık. Hadi yürü. Hadi.
Yürü, yürü hadi, hadi. Hadi yukarıda bahçede, hadi yukarıda. Hadi. Zeytin. Zeytin. Sen ne yapıyorsun Zeytin? Ben bunları bir koyayım arkadaşlar. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Mangalımızın, ızgaramızın başına geldim. Şimdi akşam oldu, hayvanları otlatmadan geldiler. Bağladık. Her neyse. Şimdi mangalı yakacağım. Izgarayı yakacağım. Sobayı dolduracağım. Burada çuvalda odun var. Şurada el arabasıyla da götürdüm. İşte odunluktan. Böyle dolduralım, bir yakalım. Arkadaşlar. Şöyle dolduralım bakalım. Bugün günlük vlog gibi bir şeydi bugün. Mangalla kapanış yapalım dedim. Arkadaşlar işim yoğun bir işim vardı. O yüzden tam çekemedim. Kusura kalmayın yani bugün şey olarak. Hani ikinci defa bir daha başladım hayvanlara. Onu çekemedim mecburen. Yani annemler ilçeye gitmişti, işleri vardı. Gölçö'ye. O yüzden hayvanlarla ben ilgilendiğim için bir de dedem vardı yanında. O da arkada ne yapabilecek ki? Öyle işte şey yaptık işte. Düşmüş. Şöyle alalım. Ben bunu doldurayım arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, ateşledim. <laughs> Pürmüzde. Ateşlemesini yaptık. Şöyle. Kanalıma abone olmadıysan hala abone ol, güzel videoları kaçırma. Alper ÇEKÜÇ YouTube kanalı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu ısınsın bir. Ondan sonra Namı değer bizim burada pro var. Pürmüz. <laughs> Namı değer pürmüz ne? Şuraya yaktım. Bazı yerlerde bu pürmüz böyle daha tüp gibi, biraz daha lüks şekli var sanki. Böyle uzun, ince, teneke kutu gibi. Başında çakmağı var. Bizimki de böyle. Aleykümselam. Şöyle çekelim, çekelim. Üfleyeyim ki tez ısınsın. Oh, şu dumana bak ya. Vapur bacası gibi boğuluyor mübarek. Şöyle geride çekeyim, telefonu ısıtmayak. Şu pürmüzü yerine götür. Evet arkadaşlar. Otları attık.
Alper, fazla yaklaşma da üstüne yağ gelmesin.
Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Böyle.
Bizimkiler nerede ya?
Hı?
Bizimkiler nerede?
Bizimkiler Kediler mi?
Kediler mi? Yolda, Bir tane, iki tane, biri alt şeritte, biri ortada.
Geçen akşam geliyorlardı. <laughs> Böyle mangal başında yiyecek arkadaşlar. Canan merhaba da.
Merhaba Alper'cim.
<laughs> Baba.
Babam soğan yiyor azıcıktan.
<laughs>
Hı hı. Az yer açılsın da bitireyim.
Hava sakin, çok güzel. Aslında teyzemler de böyle bir havaya denk gelsin. Çocuklar üşümez, şu evin önleri falan bir açılsın da.
Oğlumun da
Ha.
İskender alsın derdim. İskender çocukları al gel diyeceğim.
Ara söyle baba.
Gelmezler oğlum.
Yorgun, yorgun ki bugün kaç defa sıcakta onlar çok yoruk oluyor işleri
Gelmezler.
<laughs>
ya.
Yarın okul.
Eymen lastiğine şey dolduruyor. <laughs>
Kafasına mı döküyor?
Hı hı.
Sıcakla mı çekiyor? <laughs>
Suyu elimden aldım, su içiyorum. Hemen babasının yanına gitti.
Bir borusu elinden düşmüyor.
Baba, baba diyor ben soyayım diyor. Oğlum sen soyamazsın diyor. Yok diyor ben soyacağım diyor.
Arabayı falan yıkıyormuş gibi çıkmadı.
Ben acıktım biraz da yemeye başladım.
Bittiyse kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, aşağıda kanala abone olup bildirimleri tümünü seçmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
O biraz ormanda
Çay da demledik.
Çayı da demledik bu arada.
köylerin
Şöyle tuzlu şekilde tabi semaver de demleyecektik de semaver biraz eskidi.
Mısır ekmeğimiz bunun yanında olmazsa olmazı.
At üstüne bakın. Oo.
Oo, mis gibi.
Bakın lezzetine olacak.
Güzel patlıcan, soğan.
Kedilere bakın, kedilere.
Arkadaşlar
Evet, gibi.
kedilerle yapalım kapanışı.
Onların da hakkı var burada.
Bizim yumağın kankaları. Ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri tümü seçmeyi unutmayın. Size vereceğiz bir şey, tamam.
Oha.
Verecek, tamam.
Oğlum hemen kafanı çakma daha bitmedi. Peki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone olursanız lütfen ricam abone olmaz. Bakıyorum izleyenler neredeyse çoğu abone değil.
Peki.
Kedi ıslak değil mi?
Kardeşim abone olmak zor bir şey değil.
Şey yıkıyor.
Paralı bir şey de değil. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler arkadaşlar.
Şey yıkıyor.